Dinamik bir güç olan İslam sadece geçmişte kalmış bir medeniyet değil, aksine içinde geleceğin inşasına bütünüyle yetebilecek bir enerji barındırır. Batı'nın gelecek adına çizdiği yolda görünen tek büyüme, dünyanın sefaletinin büyümesidir. Yoksul ülkelerin maddi sefaletinin, Batı'nın da manevi sefaletinin büyümesi. Bugün İslam'a neler borçlu olduğumuzu bilmek ne tarihçinin uzmanlık alanı, ne meraklının hobisi, ne de hayalperestin zevk meselesidir. Aksine mutlu bir geleceğin kurulması için çabalayan herkesin görevidir. İslam'ın ilk dönemlerindeki yayılışı başka hiçbir yayılışa benzememektedir. Ne Uzak Asya göçebelerininkine ne de top, tüfek gibi silah gücüne sahip Avrupalıların büyük istilalarına. Hz. Peygamber'in vefatının üzerinden bir asır bile geçmeden İslamiyet Çin hariç neredeyse o günkü dünyanın tamamına yayılmıştı. Askeri, jeopolitik, diplomatik veya daha başka her türlü izah imkanları istenildiği kadar ortaya konulsun, İslam'ın o özgün mesajı anlaşılmadan Arabistan'ın içlerinden gelen bir avuç Müslümanın 600 bin metrekarelik İspanya'daki 15 milyon insana kendi dinlerini kabul ettirmesi kavranamaz. Öyleyse buyurun ekonomiden tasavvufa, astronomiden felsefeye, İslam medeniyetine bir göz atalım. Ekonomi. Mülk sahibi mülkü üzerinde takdir yetkisine, keyfi kullanım hakkına sahiptir. Bu ana prensip Napolyon Kanunnamesi'nin ve hali hazırda bütün ekonomik sistemlerin temelini oluşturur. Bu hukuk mülk sahibine gerçek bir ilahi hak tanır. Sahip olduğu şeyleri cezalandırılma korkusu olmadan imha ve tahrip edebilir. Bunu yaparken hayati açıdan zorunlu mallardan toplumu yoksun bıraksa dahi servetini de sınırsızca yığabilir, biriktirebilir. İslam medeniyetine göre ise mülk ne bireyin, ne bir grubun, ne de devletin hakkıdır. Mülk sosyal bir işleve sahiptir. Mülk sahibi ister fert, ister ortaklar, isterse de devlet olsun servetinin hesabını topluma vermek zorundadır. Çünkü o bu mülkten sorumlu bir idareciden, bir emanetçiden farklı bir şey değildir. Charles Guide, Ekonomik Politik El kitabında şu noktanın altını çizmektedir. İslam hukuku özel mülkiyeti ancak o toprağı bilfiil işlemekte olana tanır. İslam ekonomisi ne Amerikan tipi kapitalizmle ne de Sovyet tipi sosyalizmle özdeşleştirilebilir. Bilim. Müslümanlar daha 9. yüzyılda Çinlilerden kağıt imal etme tekniklerini öğrendikleri için 800 yılına doğru Bağdat'ta ilk kağıt fabrikasını kurdular. Batı'nın ise Müslümanlar sayesinde bu keşfi tanıyıp bilmesi ve sonradan kullanmaya başlaması için 400 yıl beklemesi gerekecekti. 815 yılında, yani Batı'nın okuma yazma nedir bilmediği bir devirde Halife Memun içinde 1 milyon kitap bulunan Bilgelik Evini kurdu.
891 yılında bir seyyah Bağdat'ta 100'den fazla halk kütüphanesinin olduğunu yazar. 10. yüzyılda Necef gibi küçük bir şehrin 40.000 cilt kitabı vardır. Mera Rasathanesi'nin müdürü Nasreddin Tusi'nin 400.000 eserlik bir koleksiyonu vardır. Oysa bundan 400 yıl sonra bilgi olarak ünlenen Fransız Kralı 5. Charles ancak 900 kadar kitap cildini bir araya getirebilmiştir. Günümüzde kullanılan 9 rakam ve sıfırdan oluşan sayı sistemini keşfeden Harizmi'dir. Şayet 4444 sayısının Roma rakamlarıyla şu şekilde yazıldığını hatırlarsak, rakamların yeni şekliyle yazılmasının ve sıfırın bilimin, sanayinin, ticaretin ve muhasebenin gelişimindeki önemi daha iyi anlaşılır. El-Harezmi cebrin öncüsü olmuştur. Cebir kelimesi bile onun en meşhur kitabının adıdır. Harizmi'nin ondalık sistemiyle Greklerin saf miktar olan sayı anlayışından saf bağlantı olan sayı anlayışına geçildi. El-Kaşani bir daire ile çapı arasındaki orantıyı yani pi sayısını hesapladı. Ömer Hayyam, Greklerin sonlu ile ilgili ön yargısını kırarak irrasyonel sayılar teorisini geliştirdi ve 3. derece denklemler üzerine sistematik bir el kitabı kaleme aldı ki bu kitap 17. yüzyıla kadar sahasında en öndeydi. Sabit bin Kurra 9. yüzyılda integral hesaplamayı başlatır ve geometriyi cebire bağlar. Tusi, Biruni ve Ebu'l-Vefa sinüs üzerinde çalışırlar ve Kopernik'ten asırlar önce sekantı icat ederler ve daha niceleri bilim adına nice ilklere imza atarlar. Astronomi. Harun Reşid'in oğlu Memun'un halifeliği zamanında gezegenlerin hareketlerini düzenli tespit edebilmek için Bağdat'ta bir rasathane inşa ettirilir. Halife Memun'un astronomları Batlamyus'unkileri baştan aşağı düzelten Memun cetvelleri hazırlarlar. İslam astronomisi Greklerinkini sadece gözlem alanında değil, ölçüm alanında da geride bırakır. Bettani, güneş ve ay tutulmasının eğimini 23 derece 35 dakika olarak hesaplar. Günümüzde ise bu eğim 23 derece 27 dakika olarak tespit edilmiştir. Memun'un astronomları 900'lü yıllarda meridyenin ölçümünde 111.814 metreye ulaştılar. Bugünse 111.938 metre olarak hesaplanmıştır. 15. yüzyılda Timur Lenk'in torunu Uluğ Bey'in Semerkant'ta yaptırdığı rasathanede güneş yılı şimdikinden 14 saniyelik bir yanılmayla hesaplanmıştır. Tıp. Hristiyan din otoriterleri tıbbın gelişmesini engellemişlerdi. Papa 3. Innocent 1215'te İtalya'da Latran Konsili'nde şu yasaklama kararını bile aldırmıştı. Muayeneden önce günah çıkarmamış bir hastayı tedavi eden her doktor afarozla cezalandırılacaktır. Çünkü hastalık günahtan ileri gelir. Bu kafa yapısından ötürü 600 sene öncesinin Paris Tıp Fakültesi'nde topu topu bir eser bulunuyordu. O da ilk çağdan 925 yılına kadarki bütün tıp bilgisini özetleyen Müslüman alim Razi'nin eseriydi.
Batı bu haldeyken İslam dünyası Tıbbın Kanunu kitabı ile İbn Sina'yı, deneysel bilimin yolunu açan optik üzerindeki çalışmalarıyla İbn Heysem'i, Batı'nın ancak 1846'da yapmayı başarabildiği iğne ile gözdeki kataraktı emmeyi 1000 yılında Bağdat'ta yapabilen Mavsili'yi ve bunlar gibi alanında çığır açan daha nice tıpçıyı yetiştirmişti. Felsefeden tasavvufa. Sokrates'ten Descartes'a ve Locke'dan Kant'a kadar Batı felsefesi özellikle bilmenin nasıl mümkün olduğunu anlamaya çalıştı. Bunun için kendisine tuhaf bir dünya inşa etti. Düşünüyorum, o halde varım diye ilan eden Descartes sadece düşünmeye odaklanmış ve kendi varlığını salt düşünmeyle özdeşleştirmiştir. Peki ya neyi düşünen? İslam felsefesi ise tefekkürle düşünülmesi gereken şeyleri düşünmeyi öğretmiştir. İbn Tufeyl'in şu ibretlik hikayesi bize İslam felsefesini net bir biçimde anlatmaktadır. Issız bir adada bir başına büyüyen ve tefekkürle Allah'ı bulan Hay derken günlerden bir gün hayatın ve dünyanın anlamı konusunda tenhada kafa yorabilmek için insanların diyarını bırakıp gelmiş olan Asal ile karşılaşır. Asal, Hay'ın kendisi kadar alim olduğunu fark eder. Kendisine İslam'ın ne olduğunu anlattığı zaman da Hay'ın zaten hayatında tefekkürle kanun haline getirdiğini fark eder. Bu mesele Robinson'un meselesinden çok farklı bir meseledir. Çünkü Robinson bireyciliğini, silahını, toprağını işlediği tabiat ve boyun eğdirdiği cuma üzerindeki egemenlik arzusunu adaya getirmişti. Avrupa artık bütün tarihin merkezi olarak görülmekten vazgeçilmeli ve insani gelişme bir bütün olarak değerlendirilmelidir. 7. yüzyıldan 14. yüzyıla kadarki dönemin bir kara dönem olmadığı, aksine tarihin en parlak medeniyetlerinden birinin, yani İslam medeniyetinin ortaya çıktığının kabul edilmesi gerekir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.